Türk filmlerini izlerken şöyle bir hisse kapılıyorum. Mükemmel altyazılar ya da dublajlarla izleseler bile başka milletlerden insanların bu filmlerden bizim kadar haz alması mümkün değil. Ama bunun nedeni e, ne bileyim Hong Kong ya da İran gibi Türkiye'nin de tamamıyla kendine has bir sinema dili yaratması falan değil. Aynı topraklarda birlikte yaşamak algılarımıza işliyor. Aramızda söze dökmesi zor anlaşmalar kurulmasına neden oluyor. Hepsi bu. Yoksa neden hepimiz Kemal Sunal'ı gördüğümüz anda gülmeye başlıyor olabiliriz? Değil mi? Ya da Şener Şen'le Ayşen Gruda'nın bakışmalarında söz gelimi bir Polonyalı'nın bizim kadar nükte bulması mümkün mü? Eski bölümlerimizde sinemamızın romantik çiftlerini saygıyla anmıştık. Bugün komik ikilileriyle stres atacağız. Hadi bakalım. Türk sinemasının en saf günlerine geri dönüyoruz. Devri pür neşeye yolculuk başlıyor. Şimdi sizi bayağı eskilere götüreceğim. Türk sinemasındaki en parlak günlerini bin dokuz yüz yetmişten önce yaşayan iki oyuncuyu hatırlatacağım. Sanırım bunun için iki kelime söylemem yeterli olacak. Bediam Rüknettin. Bediam Rüknettin. Türk sinemasını yakından takip edenler Vahi Öz'le Mualla Sürer'den bahsettiğimi çoktan anlamışlardır. Hatta tıpkı benim gibi onların da kulaklarında Vahi Öz'ün Mualla Sürer'e filmler boyu süren seslenişi değişmez vurgusuyla çınlıyordur. Bediam!
Bediyam.
Rüknettin!
Bediyam.
Rüknettinciğim! Vahi Öz'le Mualla Sürer, Türk sinemasının geçkin aşıklarıdır. Doğrusunu söylemek gerekirse hayli geçkin.
Sokul bana, kalbime gir canım. <laughs>
İkili pek çok filmde ellili altmışlı yaşlarında evlenme hayalleri kuran sevgilileri canlandırır.
Sabrım tükendi artık. Rüyamda hep kendimi beyaz gelinlik duvaklarla görüyorum. Daha ne bekliyoruz bilmem ki. Bak, bebek elbiseleri hazır.
Hay Allah canını almasın be!
Bak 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 şuna bak.
Yapma, gösterme yahu, yapma!
Bak bak şuna bak bak.
Yapma canım!
Mualla Sürer kendini hala genç gören biraz safça bir sevgilidir.
Benim gibi saf bir kızı aldattın, namusumu lekeledin, beni ifade ettin.
Seni ben mi ifade ettim?
Tabii sen ifade ettin, yanağımdan öptüğünü unuttun mu hayasız?
Unutur muyum hiç?
Vahi Öz de kurnaz bir yanı da olmasına karşın belki de bu yüzden bu sonu gelmeyen kedi fare oyununu seve seve sürdürür.
Git, defol, defol!
O...
Ah, eğer sevseydim beni kandırmazdın. Yirmi senedir bütün güzelliğimle kendimi sana sakladım. Bütün kısmetlerimi teptim. Başıma bu mu gelecekti? Aldattın beni! <laughs>
Vahi Öz ve nedense daima havalara bakarak konuşan Mualla Sürer'den izlediklerimiz, filmler dışında benzerine rastlaması pek güç aşk oyunlarıdır. Yaşını başını almış sevgililer durmadan çocuklar gibi cilveleşir, sevişir, didişir.
Hadi ya! Üzme tatlı canını! İstersen derhal nikah kıyarım, namusunu temizlerim. Varsın düğün dernek olmasın, ne çıkar?
Sus! Bunu söyleme bana! Her genç kız gibi ben de gelinlik isterim, gelinlik isterim, gelinlik!
Haliyle insan bu sahnelerde gerçekçilik falan aramaz. Vahi Öz'le Mualla Sürer filmde kıkırdar, izleyiciler de koltuklarında. O kadar. Bence muhteşem bir oyuncu seyirci ilişkisi.
Aa, ne oluyor, ne var Rüknettinciğim?
Bir şey yok karıcığım, ben de coştum da tempo tutuyorum.
Hadi sen de söylesene çocuklarla beraber.
Sen istedikten sonra neden olmasın karıcığım? Tabii karıcığım.
Televizyondan Bediye diye seslenen birini duymak gibi böyle böyle kocaman bir böyle bir çan ucunda şey, hani böyle zil vardır ya, ha. O zili duymak da hayra alamettir. Bunun ardından böyle muhtemelen zil seviyesinin biraz altında ufak tefek tombul bir teyzenin gülen yüzünü görürsünüz. Adile Naşit. Şundan da neredeyse emin olabilirsiniz. Münir Özkul çok uzaklarda olamaz. Dışarıda kar yağsa da doksan dakikada içinizin ısınacağını garanti ederim. Vallahi seyret filmi otur, kalınca battaniye, bir fincanda kahve, hı, kanepeye gömülmenin tam vaktidir. Ya işte çıngır çıngır teneffüs diye ben buna derim.
Ben küçükken Münir Özkul'la Adile Naşit'in gerçek hayatta da evli olduklarına inanırdım. Mesela Hababam Sınıfı serisinde Münir Özkul okul müdürü, Adile Naşit de hademe rolündedir. Ama öğrencilere basbayağı ana baba gibi davranırlar. Adile Naşit kuzucuklarına kıyamaz, başları derde girmesin diye çevirdikleri dolaplara alet olur. Sık sık işbirlikçiliğini ileri götürüp aralarına karışıverir.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Evli çiftleri oynadıkları filmlerde ise didişir dururlar. Bunların bence en güzeli Sadık Şendil'in yazdığı, Orhan Aksoy'un yönettiği bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı Neşeli Günler'dir.
Yahu sen daha turşu suyunun iyisi nasıl olur onu bilmiyorsun be!
Sirkeyle olur.
Nah sana! Limonla olur!
Sirkesiz bir halta benzemez.
Limon!
Sirke!
Tiyatrodan gelen oyuncuların sinemada abartılı kaldıkları söylenir bazen. Ama bence Neşeli Günler'in Adile Naşit'i ile Münir Özkul'u tiyatro kökenleri sayesinde rollerinden bir salise kopmadan sonsuz bir içtenlikle oynarlar. Sahnelerini izlemek pimpon maçı takip etmek gibi bir şeydir. Üstelik topu hiç düşürmezler.
Hadi çocuk ruhluyuz, hadi deliyiz, hadi inatçıyız ama enayi değiliz. Bunca sene sonra birbirimize kavuşmuşken bizi artık turşu suyu değil, turşu küpü bile ayıramaz. <laughs>
Adile Naşit'le Münir Özkul, Vahi Öz'le Mualla Sürer gibi böyle bazı oyuncuları birbirinden ayrı düşünmek neredeyse imkansız. Onlar bir araya gelince iki oyuncudan fazlası olurlar. Hmm. Cahide Sonku, Ayhan Işık, Türkan Şoray gibi bazıları ise bulundukları her sahnede tüm ilgiyi tek başlarına üstlerine çeker. Komedi filmlerinde bu tür oyunculara en iyi örnek herhalde Kemal Sunal'dır. Kemal Sunal, Charlie Chaplin'in Charlot'su gibi bin bir kılıkta karşımıza çıkmasına karşın mizah tarzı hep aynı kalan Şaban karakteriyle yer aldığı her filmin odak noktasıdır.
Evet. <laughs>
Ama bu takım oyununa yatkın olmadığı anlamına gelmez. Halit Akçatepe ile birlikte oynadıkları filmlerde Şaban karakterini bir ikilinin parçası yapmayı da pekala becerir. Türk sinemasının salak ile avanakı işte bu sayede doğar. Kemal Sunal'la Halit Akçatepe'nin ikili olduğu filmler saftirikliğin sınırlarını zorlar. Bunlara en iyi örnek Şabanoğlu Şaban'dır.
Giremiyoruz.
Girilmiyor.
Evet.